Ne kadar?
Evet.
Bu hangi telefonu?
Ağır da ha, 500 lira.
Pilini
Şu ne lan? Huawei mi?
Yok be.
Yok be abi.
Ne Huawei? Huawei bir tane
Bir tane Huawei düştü, onu da ben aldım. Abi Apple Watch var orada. Yemin ederim Apple Watch. Bende de şarjı var.
Bakalım bakalım. Boş geçmeyelim.
Üçüncü seri. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Bu ne kadar kral? Bu ne kadar? 1000. 1000 lira dedi abi. Ne olur bu?
Ne?
1000 lira çok bir şey de bir sabah şeyi yapalım.
Çok değil.
Vallahi mı?
Kaç para oynarsın?
Abi 1000 lira gözünü seveyim. 1000 lira çok, bir de çok değil diyorsun.
Sen kaç para diyorsun?
1000 liraya vallahi ne diyeyim abi. Sonra ha?
Ver bakalım ne diyecek?
Ha. Reis buna bir 400 verdim kurtarırsan. Ha? Ne diyorsun?
Çanta. Güzel mi çanta ya? 300.
Şu an beni duymuyor.
300 lira.
Pazarlıkta.
Sonra 400 dedim. Ben de 400 dedim. Ya bunlar no. Ver 100 lira. Kaç varmış?
Ha?
Güzel bir şey o. Okey o.
Aa. Evet, diğer ıstakalar nerede? Apple'ı 450'ye aldım. O tek, ha bunu burada abi bak. Bugün paraları yakacağız burada.
Yakalım abi.
Hepsini harcayacağız abi.
Köprüden geçmeye para kalsın da.
Ona HGS'n yok mu abi? Onu borca da geçiyor, bir şey olmaz. Yüklediğin zaman düşüyor.
Bankaya bağlı ya, problem yok.
He.
Rahatım o yüzden. Ali abiye doğru çıkalım mı?
Hadi. Arkadaşlar da artık tezgahtakiler bir şey düştüğü zaman bakıyorlar.